Ee, sizi kısaca bir tanıyabilir miyiz? Ee, fuar nasıl geçiyor? Hemen akabinde onu alalım.
Tabii. E, ismim Hüseyin Altınbaş, Lian Pırlanta'da e, üretim müdürüyüm. E, fuarımız e, tabii her zaman olduğu gibi hareketli geçiyor. E, yeni yaptığımız ürünlerin, yeni yaptığımız tasarımların e, ve yaptığımız indirimlerin karşılığını şu an almaktayız. E, tabii ki böyle devam etmesini ümit ediyoruz. E, hem bizim için hem de katılan, bizi ziyaret eden misafirlerimiz için e, faydalı bir fuar ve hareketli bir fuar. E, herkesi e, fuarımıza, standlarımıza bekliyoruz.
Yani bu fuar şöyle genelde katılım nasıl? Canlı mı sizce başladığı günden itibaren?
Ee, yanılmıyorsam son on iki fuardır veya on dört fuardır yapılıyor. Hepsine biz katıldık. Ee, ilk günkü katılımıyla, ilk günkü kalabalığıyla fuar devam ediyor. Ee, yani kur ve altın ve doların artmış olması yani insanlarımızı korkutmasın. Altın ve elmas ve mücevher ürünler için tekrardan kendilerini fuarımıza, standlarımıza bekliyoruz.
Dünyanın dört bir yanında pazar payınızı arttırmak için Haber Gold T V'yi seçin.